Herkese yeniden merhabalar. Antalya'dan sevgiler, selamlar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Yaz sofralarına çok yakışacağını düşündüğüm bir tarif hazırladım. Bugün makarna ile efsane lezzetli bir salata hazırlıyoruz. Bunun için bir paket boncuk makarnayı haşlıyorum. Bir kenara alıyorum ve geçiyorum sosunu hazırlamaya. Sos için yarım çay bardağı zeytinyağı kullanıyorum. Yağ ısındıktan sonra üzerine üç diş sarımsak eziyorum. Ocağınız bu aşamada lütfen kısık olsun, sarımsağı yakmayalım. Şöyle bir dakika kadar sarımsağı çevirmeniz yeterli olacaktır. Ve sonrasında salçaları ekleyeceğiz. Dolu dolu bir yemek kaşığı domates salçası, yine dolu dolu bir yemek kaşığı biber salçasını ekliyorum. Kısık ateşte salçaları önce kavuruyorum. Ve sonrasında salçanın kıvamını açmak için e, makarnanın suyundan bir kepçe ekliyorum, karıştırıyorum. E, kıvamlı bir sos elde etmemiz gerekiyor. E, ve baharatlarını ekliyorum. Bir yemek kaşığı nane kullandım. Bir tatlı kaşığı da karabiber ekledim. Karıştırıyorum. bir iki dakika daha ocakta tuttuktan sonra sosum hazır ve geçiyorum malzemeleri birleştirmeye. Makarnayı genişçe bir kaseye aldım. Üzerine sosu ekleyeceğim. Bu arada makarnayı haşladığınızda mutlaka soğuk sudan geçirin. Aksi takdirde yapış yapış olacaktır, hamurlaşacaktır. E, sosu ekledik. Şimdi nar ekşisi ekliyorum. Burada nar ekşisini yaklaşık yarım çay bardağı kadar kullandım. Tuzunu ekliyorum. Tuzu kontrollü ekliyorum. Hem haşlama suyuna koymuştum hem de salçalarım tuzluydu. Sizler de kontrollü bir şekilde tuzunu ekleyebilirsiniz. Sosu makarnalara yedirene kadar karıştıralım. Bu arada farklı baharatlar da ekleyerek lezzetini zenginleştirebilirsiniz. iki tane soğan, iki tane domates, altı dal kadar yeşil soğan, iki tane salatalık, bir bağ da maydanozu makarnaların üzerine alıp bütün malzemeler iç içe geçene kadar karıştırıyorum. Mükemmel bir salata oluyor. Daha önce denemediyseniz mutlaka deneyin. İster misafirlerinize yapın, ister aileniz için hazırlayın. Hazırladığınıza değecek bir salata oluyor. Şimdi servis tabağına alıyorum ve servise hazırlıyorum. Bu arada özellikle de belirtmek istiyorum. Kullandığım ölçüler sizlere çok gelebilir. Ben kalabalık bir misafir grubu için hazırlamıştım. Malzemeleri yarıya düşürerek e, salatanızı hazırlayabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yepyeni tariflerde görüşünceye dek hoşça kalın.